Gazi bugün Paçacı Şemsi Lara'da. Meşhur yerlerden birinde kaliteyi arttırdı. Özel bir çorba. Paçacı Şemsi'nin kelle paçası. Mezeleri. Zaten reklama da ihtiyacı yok Paçacı Şemsi'nin. Yani meşhur Antalya'da zaten. Yazında turisti, gurbetçiydi zaten, oturacak masa bulmak bile zor. Ama kıytırık bir yerde çorbaya, ufak bir tas çorbaya 100 lira vermektense tabi girerken baktık 185 lira. İçi de full etti yani. Bunu yanak çürük, eğer yanak istersen yağ gelmiyordu herhalde. Yağ gelmiyordu. Turşusu var. Ekmek normal. Bir ekmek kötü değil en azından. Gazimiz de bugün kaliteyi arttırarak Antalya'nın geleneksel yerlerinden Paçacı Şemsi'de bir kelle paça çorbası içeyim dedi. Full dolu geldi yani. Şeyi full doluydu. Yani öyle gel geçir bir. Gaz güzel değil mi? Durumundan belli zaten, yiyişinden belli. Konuşamıyorsun, soluk bile alamıyorsun. Güzel bari değil mi?
Güzel güzel hocam.
<laughs> Güzel. Şu mezesi. Aslında mezelerden salatalardan belli oluyor da. Roka mu? Roka mu? Rokası. Kırmızı lahanası. Turşu biberi. Sirke, baharat, full. Şu sarımsak sosunu şimdi bir açıversen zahmet bir bakalım. Tabii sarımsaksız içilmez. Yoğunluğu da baya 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 iyi gibi gözüküyor. Baharatlar taze. Limonu kullanmadın Gazi.
Zahmete giremiyorum.
Zahmet işleri hoşuna gitmiyor ha. İştahlı iştahlı maşallah, nazar değmesin Gazi. Nasıl diğer çorbalara göre geldiğine parayı verdiğinde değecek gibi gözüküyor değil mi?
Evet.
Tabi böyle yerlerde yemeği yiyorsun da su içmek cesaret, suya <laughs> kaç para yazarlar bilemiyorsun ya. <laughs> Önce bir restoranda oturunca suya bakmak lazım, su kaç para diye. <laughs> Suyun markası var ya. Markaya gerek yok.
Ama şöyle iştahlıca. Gazi bugün de çok bek, bek şıksın ya. Maşallah nazar değmesin. Nasıl kıvamı Gazi? Güzel değil mi? Güzel gözüküyor. Kıytırık bir yerde 100 lira çorba yiyeceğine Paçacı Şemsi'de 185 lira olmuş. En azından etli, gerçek bir kelle paça çorbası içiyorsun ya. Yani normal mercimek çorbası 80-100 100 trendini geçmeye başladı. En azından adı sanı belli. Paçacı Şemsi Lara'da. Zaten reklama da ihtiyacı yok. Meşhur. Yazın falan full oluyor. Turistler, muristler, gurbetçiler gelince masa bulmak zor oluyor yani. Reklama da ihtiyacı yok buranın. Meze nasıl? Ağzı maşallah her zamanki gibi iştahlı yiyorsun. Bak şunlar da çok önemli. Ekmeği bile çok önemli yani bir şeyin ekmek kalitesi. Mezeler çok aşırı derecede önemli. Kıvamı çok iyi gözüküyor. Taze gözüküyor. Burada mercimek 130 falan değerli. 130-135 şey tavuk çorbası da var. Ama en çok da buraya gelmişken kelle paça olmazsa olmazı.
Sıcak. Görevli de çok oğlum. Kız gelsin ya.
Bir sürü baharat maharat da dolu ama ya içi dolu et. Buna yanak çürük falan diyorlar. Yanak çürük bir şeyler olursa daha da şey oluyor. Mesela yağlı paça kısmı vermiyorlar. Geçen yediğimizde yanak mı dediydi bunu be? Hani çürük mü dediydik he?
Öyle bir şey Yanak yanak.
Yanak deyince sadece yağsız kısmı geliyor değil mi? Yani paçası biraz daha yağlı kısmı ama seninkinde çok fazla da yok. Biraz da olacak canım. Yani gıda için ikisi de olacak değil mi? Baharatlar da bütün sirke. Sirke attın mı?
Attım. Atmadık ya.
Sirke atmadım değil mi? Gazi. Sarımsak da attın ha.
Paçacı Şemsi Lara'dayız bugün. Gazi kaliteyi arttırdı. Meşhur Paçacı Şemsi'nin kelle paça terbiyesizini tercih etti. Terbiyesiz kelle paçayı tercih etti. Mezelerimiz.